Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Friday Night Funking'de part biri yapacağız. Ve burada şey alıştırma birinci hafta, ikinci hafta ve üçüncü haftayı yapacağız. Part ikide dördüncü, beşinci ve altıncı yapacağız. Ve sonunda şey yapacağız. Bunu neyse ben yapmıştım bunu. O yüzden yine yapma. Neyse. Hadi başlayalım. İlk alıştırma. Burada bir şey yani söyleyebilirim, burada reklam çıkmayacağız geçen seferdeki gibi. Çünkü internetimi kapattım. <laughs> Şimdi sik yapmayı deneyeceğim. Evet. Sik. Mik. O kadar sik yapmayı bilmem de. Kesin siz benden daha prosunuz yani. Neyse ben böyle kaldım. <laughs> Yanıyor. <laughs> Kaldım yine. <laughs> Çok komik oluyor ya. Neyse. Don don up. Don don up. Don up. Ya bir tane kaçırdım. Direkt aşağıdan C olacakmış. Neyse birkaç tane. Ya kaçırmıyorum. Neden öyle ötüyor ses? Neyse. Hayır. Unuttum. <laughs> Neyse yine köşede. Şimdi bu neydi? Neyse. Oyun bug'a girdi galiba. Neyse birinci haftaya geçelim. Hadi. Ba bo ba bo bo i bo ba i bo bo ba bo bo ba ba bo bi ba bo ba i bo ba li bo. Oh ya basamadım. Şu ortaya bastı. I A I A U A U. Of sonunda kaçırdım. Ba ba bo. Bunu da kaçırırsam artık. <laughs> Kaçırmadım.
Ba bi bo da bistu da bu da bistu da bu bo i bo ba bu. Neyse bak kendi arkası. İkinci şarkımıza geçelim. Birinci haftanın. Orada week bir yazıyor da yani week İng- İngilizce yazıyor. Türkçe, Türkçesi haftadır. Orada week bir yazıyor. O yüzden ben hafta diyeceğim. Neyse hadi diğerlere başlayalım. Birinci haftanın ikinci bölümü. Babo bab bibo bab. Bu bekleme. Bibo babistu da bibo babistu da i o i i o a ni ni no ni no i a i i o i a a c a pa do. Evet arkadaşlar, üçüncü şarkımız birazcık zorlardan olacak. Ba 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 bi bo ba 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 bi bo ba bi bo bo ba disto da i o i i o ta d s t I o I I o A C S T A ba da. Evet, böyle kaldık. Hı. Böyle basılı tuttum ve kabul etti. E ben hile buldum oyunda. Güzelmiş bu. Bu hileyi yine denemek istiyorum. Bir dakikalığına deneyeceğim. Hayır, olmuyor. Neyse. Videoda denemeyeyim. Ya hepsini nasıl sik yapabiliyorum? Vallahi sadece tıklıyorum, sik oluyor. Baksana. Sanki şarkıyı aklımda tuttum. Yani oklar <laughs> ne zaman gel? Aha, ikili geldi. Hayır. Zormuş. Böyle basamaklı geldiğinde. Bak ikili geldi, gördünüz mü?
Ba bi ba ba da si ba di ba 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 bi ba ba da si ba bi ba ba bi ba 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 da si ba da ba. Bak. Gördünüz mü? Hepsi geldi. Nasıl anlamıyorum. Uf. Unuttum geldi. Ba bi ba ba da si ba di ba ba ba. Ya yine hepsi geliyor. Ba bi ba ba. Bye bye bye. Bye bye dedi. Bari iki kez atsaymışlar ya, tam bay bay olurdu. Neyse, ikinci haftaya geçelim. İkinci hafta bir, bir tık daha zor. En zoru <laughs> birinci bölümü yani. Böyle şimşek çarptığında çok komik öyle oluyor. Yani beğendim arka planını böyle. Ve öyle şimşek attığında böyle terliyorlar. Belki korkuyor. <laughs> Evet, kesinlikle kız korkuyor. Hani sonuncu bölümde de öyle korkuyordu. Evet, bir tık daha zor olacağını demiştim. Yani daha dayanabilir. Ya çok hızlı geliyor. Bari karışık gelmiyor. Karışık geldiğinde kesin kaybederdim. Bu ba bi ba bu ba ba. Kesin siz benden daha iyi oynuyorsunuz şey. Ben o kadar iyi oynamıyorum. Yani oyunu bitirebiliyorum da böyle modlarda iyi değilim. Başka modlar var ya, mesela troll troll yüzüne karşı YouTube'da onu izlemiştim. Uf, beklemedim. Tam burnumu kaşıyordum geldi. Evet, birinci şarkı bitti. İkinci haftanın ikinci şarkısına başlıyoruz. E E W A E E E E W Ya U U U D L Da Ba I A U U U I A O C Da E E.
Neyse burada basamaklı geliyor. Ve bet çıkıyor. Neden ki? Bari tıklıyor. Ama bet çıkınca beni canımı biraz alıyor. Uh. Ve neyse böyle kalsın. Yakalamadı. Yıldırımdan kaldı ya. Aha. Neyse bu da uzun bir şarkı yani. Uzun olacak. İşte limon kafa. Limon kafa şarkıları o kadar da kolay değil. Yani normal. Uh, unuttum benden başlayacağını. <laughs> Ya. Fark ettiğim şey limon kafanın yanlışlığı var. Onun soluna geldiğinde sağına gidiyor. Sağına geldiğinde soluna gidiyor. <laughs> Onu fark ettim bak. Bak. <laughs> Öyle basılı tutma geldi. Daha iyi görmüşsünüzdür. Aha, ikililer. Evet, ikilileri de yaptım. Bari burada neden yıldırım çarpmıyor? Bakın. Oyunu baga koydum. <laughs> Ne diyorlar ya? Hem bu limon kafa konuşuyor. Neden Bipo falan demiyor? Bipo, Bipo. Ve bu ilk şarkısı. Beşinci haftada sonuncu şarkısı gelecek. Tabii o da kolay olacak. Ya erkenden basıyormuşum.
Ha, şimdi yapabiliyorum. Erkenden basmaya alışmışım ya. Bu kadar yavaş geliyor ya. Yani hızlı alıştım. Aha, sürekli yukarı geldi ve sadece yes, yes dedi. Evet yani. O kadar iyi İngilizce bilmiyor. Yani bütün sözleri çeviremem. Ha, ikililer. Gördüğünüz gibi ikililer. Ben böyle kalmak istiyorum. Neyse, şaka yaptım. Köşe dedi. Yani yüzde yüz kazanma şansımız. Evet, bu da bitti. Ve sıra üçüncü haftaya Pico'ya geçmeye geldik. Yani onun adı Pico ve şu anki şarkımızın adı Pico. Yani bunun sonuncu bölümünün sesleri çok iyi. Hadi başlayalım. Neyse, burada, bu, bunda, burada da sesi iyidir aslında. Alright. Power like dedi. Power like yine. Yukarı ve aşağıya bası tutunca öyle diyor. Power like. Hı. Hı. Gerçekten hile var ya. Yine denedim. Oldu vallahi. Nasıl olduğunu da hiç anlamıyorum. Olmadı. Galiba çoğulu gelince olmuyor. Ya birkaç kere bence oluyor. Hmm. Neyse. Hadi üçüncü haftanın ikinci şarkısına geçelim.
Yani şey part ikide daha kolay şeyler, pardon, daha eğlenceli geçecek. Daha eğlen, heyecanlı falan. Çünkü bunlar henüz kolay seviyeler yani. P U B G diyor aslında. Fark ettiniz. P U B G oynayabilirsiniz. Yani ben oynamıyorum. Yani benimle arkadaş falan olmaya çalışmayın. Neyse basamaklı da geliyor. Aslında biraz bad geldi. Yani kötü. Bad gelince biraz canımı çekiyor ya. Neden ama basıyorum. Düşünün. O hiç olmasaymış ya. Ne diyor ya bu? Evet. İkisi çocuk. <laughs> Hem sonra şey şurada gidince hafta yok da. Üzgünüm, oyuna yükletmemişler. Orada sonuncu şeyde Pico geliyor. Yedinci haftanın. Çok iyi. Yani o geldiği için böyle kalayım şarkının sonuna kadar. Ya böyle şarkı mı uzatıyor? Evet, kesinlikle uzatıyorum. Neyse bırakıyorum. <laughs> Gerçekten. Ve sıra sonuncu bölüme geldi. Ötecek. Bak. Öttü. Ve karşıda binalardan renkli renkli ışıklar geliyor. Bunu da fark ettiniz kesin. Onu tekrarlıyorum. Ve burada. Oo. Arkadaşlar biri aradı da bir dakikalığına yani çalabilir. Yani bu biraz videoya komiklik kattı değil mi?
Yani daha komik oldu. <laughs> Yani herkesin bir komik videosu vardır. Değil mi? Ya da herkesin yoktu. Yani YouTube olanlar için diyor. Yani YouTube kanalı olan için. <laughs> Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Part ikide görüşmek üzere. Yani görüşmek üzere.